Anne, ben dışarı çıkıyorum. Tamam oğlum, çık. Neyse arkadaşlar, ne güzel bir gün değil mi? Sokaklarda gezmeye bayılıyorum. Ha? Onlar da kim ya? Robot kafa. <laughs> Çocuğun kafasında robot var. <laughs> Tüm paranı bize vereceksin. Yoksa seni burada pataklarız. Evet, tüm paranı bize ver. Hadi hadi sökül paraları. Yoksa sonu kötü olacak. Evet, sen vereceksin. Kim var burada? Ha? Ver paranı, sökül. Hayır, hayır. Üzerimde hiç para yok. Lütfen. Lütfen beni dövmeyin. Hayırdır lan? Siz kıza dalıyorsunuz. Üçe tek ayıp değil mi? Gelin bana dalın. Vay vay vay. Kim gelmiş? Şimdi dayak yemek isteyen biri daha. Çocuklar. Gel hadi. Ha? Sen mi yiyeceksin ha? Dayak. Döverim seni. Döverim seni ha? Böyle döverim al. Ha bakın. Dayak yemem ben. R. Al sana. Al sana. Tamam. Koruma biliyorum. Tamam ya oyun. Bana gösterme bir. Şunları dayak atacağım. Havamı bozdun ya. Neyse. Kalkanla biraz şey doldurayım. Ne oluyor ya? Oyun bozuldu. Allah! Sen döveyim. Gel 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 gel. Kalkan yapıyor ha? Kalkan mı yapıyor ha? Bak ben de yaparım. Bak bak bende de var. Al. Bak. Şurada da dayak var. Ha, dayak mı yemek istiyorsun sen ha? Git kızlara da boş boş. Ne çektin ha? Sen böyle böyle ha? Sen kimsin? Bak bak çetemi yenebildin. Ama sıra bende. Zaten benim de bir kıyafetim var falan ama boş ver. Sobam var işte. Kafamdaki şey görüyor musun? Görüyorum. Metal robot kafalı cyborg insansın sen. Evet doğru. Ne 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 hadi gelsene. Na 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 na. Hadi gel hadi gel. Aa, döverim seni böyle. Al sana. Al sana. Sen kimsin? Ha? Sen kimsin? Döverim seni böyle. Böyle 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 böyle. Biraz kalkan yapmalıyım.
Ve şimdi dal dal dal. Al sana. Al sana. Bunu da al. Al sana. Bunu da al. Al. Ha? Önce teke tek mi? Teke 3 mü yenebiliyorsun sen? Al sana. Ha? Allah. Benim için böyle bir tehlikeye atıldığına inanamıyorum. Sen çok cesursun. Bir şey değil. Öylesine geziyorum. Rast geldi. Tamam. Sen çok profesyonel bir savaşçısın. Dövüşçüsün yani. Bu yüzden sana bu bileti vereceğim. Kabul eder misin? Teşekkür ederim. Bir şey değil. Ve League Pass. League Pass aldık arkadaşlar. League Pass'ımız var artık. Çek kameraman, çek çek. Çek beni çek, bak bak. Şimdi. Şimdi kameraman. Bunu çekme bak. Burayı da çek ama bak şimdi kameraman. Oyun yüklersin bak. İlk önce el sporumuzu yapıyoruz. Böyle kafamızı alıyoruz. Sonra ardından evet, böyle bacak sporlarımızı yapıyoruz. Şöyle sporlarımızı yapalım. Evet. Çok güzel. Tamam şimdi. Anam, kemiğim kırıldı da. Anam güçlüyüm ama. Neyse. Sonra işte böyle bir şey. Ama her savaşçı ağrının beyinde olduğunu bilir. Neyse. Ne diyorum ya ben? <laughs> Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi Lig 1'e. O kız vermeseydi biz lig pası alamazdık arkadaşlar. Ama lig pası aldık. <clears throat> Çok iyi. Lig pası aldım. Bu ne? Neyse. Hadi o yedi. İşte benim hesabım ve Allah'ım adamlara bak, bu tahtaya çıkmışlar. Ben de çıkacağım. Ben de bu tahtaya çıkacağım. Ben de çıkacağım. Ben de çıkacağım. Çok çalışacağım. Çok çalışacağım. Önceden çekmiştim ama çektiğimde olmadı arkadaşlar. O yüzden tekrar çekiyorum. Buradan bir şeyler alabilirsin diyor. Neyse. Ben direkt savaşa gidiyorum. Boxing League. Bir versiyon. İkinci versiyon. Üçüncü versiyon. Üçüncü versiyon. ikinci versiyon. Birinci. Ha. Ha gel hadi gel. Hadi dövüşe, dövüşe gel. Dövüşe gel. Gel hadi gel. Aha dövüşecek adam bulduk, gelin arkadaşlar. Gel zıpla hadi gel. Gel gel. Gel de dövüşek hadi. Dövüş bekleyen. Dövüş bekleyene döveriz ha. Ya kim bekliyor dövüş? Dövüş bekleyen yok mu?
Aha. Aha gel gel abi gel. Gel kardeş. Gel kardeş şurada. Nerede dövüşecek gel. Tamam hadi hadi. Geliyorum ben. Sen de gel. Hadi bakalım. Şimdi sen beni asla yenemezsin. Çünkü ben level 3'üm. Sen level kaçsın? Hadi söyle bakalım. Ben level kaç mıyım? Level 15. Allah. Dıtı yedik. Küfür etmeyi sevmiyorum çünkü arkadaşlar. Dıt diyorum. Öyle küfür ettiğim anlarda ya da ayva yedik diyelim. Evet ayva yedik. 170, %23 canım hemen. Ne yapıyorsun abi bro? Adam bro 15 level. Ben kaç levelim? Allah. Lan. Ay. Ah, ay. Ah, ah. Abi öldün mü? Hı? Ne ölmesi kardeşim? İçim geçmiş. Aa, gel gel gel. Hadi adam sen gel. Ya ya. Böyle böyle olursun. Hadi gel gel. Ha? Böyle döverim seni. Gel gel. Ben sokak çetesini dövdüm. Sokak çetesi. Üçe tek. Ha? Ben seni mi yenemeyeceğim? Gel hadi gel gel. Al sana. Al sana. Al sana, sana, sana. Döverim seni, döverim seni. Aa, bak adam da cesur çıktı. Ha. Oğlum canım 9. Seni döverim seni. Yeter yeter yeter. Kalkın kullanıp durma. Ya adam gibi oyna. Ya adam gibi oynarsın ya da korkak bir tavuk gibi. Anladın mı? Böyle olursun. Ha, ne oldu ne oldu? Ha, böyle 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 döverim seni. Böyle böyle. Sen kim oldun sanıyorsun kendini? Aa! Allah kalkan kalkan biraz şey doldurmam lazım. Buradaki turuncu şeyi doldurmam lazım. Onun sayesinde E'ye basarak güçlü ataklar yapabiliyoruz. Yani güçlü ataklar E'den oluyor ve E. Ha, onun turuncusundan gidiyor. Benim gücüm var. What? Ha, sana al sana al sana. Al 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 al. Al al al. Anam bu nasıl? Lan, lan bir açıyor lan. Adam gibi vursana bir. He he he. Sen kimsin ha? 15 seviyeymiş. Ben 15 seviyeyi yenerim. Sen kim olduğunu sanıyorsun ha? Sen kim olduğunu sanıyorsun? Ha, ben seni yenerim ben seni. Seni yenerim ha. Ha, ben seni yenerim lan. Ha? Gel gel. Ben de kalkan yaparım ha. Bende de var.
Lan nasıl? Abi kaybettik ya. Arkadaşlar adam pro çıktı ya. Ben bu oyunu önceden çekip kasmıştım sizin için ama kasamadım bu sefer. Neyse. Aha, upgrade, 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 upgrade. Of, level. Hepsi level 3. Bir tane Dexterity. Level 2 hala. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi güzel bir şey çık. Brawl Stars'ta da çıkmıyorsun zaten. Hiçbir şey çıkmıyor kutulardan. Benim şanssızlığım var zaten. <gasps> Blue en sevdiğim renk. Koş koş dükkana, koş koş. Abi koş koş. Blue blue. Beleş aldık, beleş aldık, beleş beleş beleş. Beleş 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 beleş. Beleş diye sevinen ben. Ondan sonra beleş şey vermeyen dükkancı değil mi? Vermeyeceksin değil mi? Class E. Hı, verdin değil mi? Lan versene. Aha verdi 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 verdi. Upgrade mi? Upgrade. Upgrade'e bastım. Upgrade. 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 Bayağı upgrade ettik, tamam. Şimdi çok güçlü olmuştur kesin, bakalım. Abla. Sen neden bana verip durmuyorsun? Class A diyorum, upgrade. Go pet'e basmışım. Üzgünüm üzgünüm abla abla. İşte böyle. Bakın arkadaşlar, mavi eldivenimiz var. İşte bu. Çak bir beşlik. Çakamazsın ekrandan ama. Ama neyse, boşver. Saçma oldu işte, saçma oldu. Bu arada oyunda nasıl böyle level 3 strength speed falan nasıl kastın? Arkadaşlar maçlara girerek de kasabilirsiniz ama şeyden de kasabilirsiniz. Böyle buraya gelip buradan spor salonuna en sonuna gelip buradan spor salonuyla kasabilirsiniz. Bakın şuradakiler kasıyor bile, ben de kasayım bari. Biri burada eldivenini unutmuş. Ben alıyorum. Ha? Ha, olmadı işte. Bazen oyun bu da bana buga giriyor. Bakın. Ha, evet. Mesela bu. Bak. Bakın şu sağ sol alttan endurance artıyor, görüyorsunuz yavaş yavaş. Böyle. Tabii ben de bu hep bug'a giriyor. Bir bug'a girme be. Bir bug'a girme abi. Kameraman çek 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 kameraman. Düzgün çek şunları. Abi ben de çekeyim abi. Abi ben de zıplayayım. Arkadaşlara göstereceğim abi. Ben de çalışacağım abi. Aman hiç dinlemiyorlar ki. Neyse arkadaşlar, bir savaşta daha girip videoyu bitirelim. Ama ilk baştaki çeteyi çok kolaydı ama artık bundan zor zor kişiler.
Aha 3 kişi geçmişler. Aha bunda da takım şey arkadaşlar, gelmişken göstereyim. Revenon mu? Ha gel gel sen. Revenon'u mu geçmek lazım? Ne kadar saçma ya. 10 tane maça gireceğiz. Çünkü arkadaşlar her maça girdiğimizde bir level arttırıyoruz. Oyunda böyle level arttırıyor. Biraz saçma ama. <clears throat> Hadi gelin. Hiç kimse gelmiyor ya. Dövüşecek biri yok mu? Delikanlı bir adam yok mu? Delikanlı oğlum, korkmayın benden. Ha? Korkuyorlar. Hep korkuyorlar arkadaşlar. Her zaman korkuyorlar artık. Korkanlar çok korkarlar ya. Tabii ben geldim ya. Hemen kaçıyorlar. Abi ben başlayayım. Hadi sen gel. Sen gel hadi. Şşt, gel. Gelsene. Ne oldu lan? Adam şoka girmiş. Herhalde 200 maç kaybetti. Havalı bir şey benziyor ama etrafında tüyler falan var. Neyse ya. İşte bu da böyle bir oyunda arkadaşlar. Böyle yeni oyunları bakmamı, oynamamı istiyorsanız devamını getirin. İlk baştaki hikayeyi de beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ve paylaşın. Hoşçakalın. Bay bay.